Büşra Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizler de hem Aksaray'ımıza hem ofisime hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi aslında kilolarımızla alakalı bütün merak ettiğimiz soruları tabii ki siz değerli e, diyetisyenimize yöneltmiş olacağız ama bunlardan önce istiyorum ki değerli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar.
Ee, Ben diyetisyen Büşra Sümer, Selçuk Üniversitesi mezunuyum. Ayrıyeten e, Aksaray Üniversitesi Süt ve Süt Ürünleri Teknolojisi de mezunuyum. E, mezun olduktan hemen sonra Aksaray'da bir K Y K yurdunda kurum diyetisyenliği yaptım. Sonrasında iki buçuk yıl kadar bir özel klinikte çalıştım. E, sonrasında kendi kliniğimi açtım.
Obezite nedir ve sorunun çözümleri nasıl gerçekleşir?
Obezite şöyle tanımlamak gerekirse vücutta yağ oranının aşırı derecede artması anlamına gelmektedir. Bunun için de alınması gereken en önemli önlemlerden biri tabii ki beslenmedir. Beslenmenin düzenlenmesi, özellikle hazır paketli gıdaların tüketiminin olabildiğince azaltılması ve bunun yanında egzersizin de eklenmesi bizim için çok önemlidir.
Sağlıklı bir birey nasıl beslenmesi gerekiyor?
Tabii ki bu kişiden kişiye göre değişen bir durumdur. Ee, bizim istediğimiz tabii ki kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği, bu üç öğünde ve aralarda küçük ara öğünler sağlıklı atıştırmalıklarla yapılması. Dediğim gibi kişiden kişiye göre değişen bir durum olduğu için, e, özellikle kahvaltının mutlaka yapılması ve en çok da protein ağırlıklı yapılmasını tavsiye ediyoruz. Ve akşam yemeğinde aynı şekilde protein ağırlıklı ve çok az miktarlarda karbonhidratlara yer vererek dengeli bir şekilde beslenebiliriz.
Harika. Aslında bu noktada e, zayıflamak için en temel e, öğünlerden birisi de, daha doğrusu toparlayacak olursak beslenmeden geçiyor ve sonrasında spor, su tüketimi şeklinde ilerliyor.
Tabii.
Şimdi bu noktada genel olarak bize kalıplaştırılmış bilgiler verildi. iki buçuk litre su içilmesi gerekiyor günde diye. Şimdi bu tabii ki kişiden kişiye değişkenlik gösteren bir faktördür. Ben direkt bilirkişi olarak sizden öğrenmek istiyorum. Peki bir bireyin günlük kaç litre su tüketmesi gerekiyor?
Evet, bu da dediğiniz gibi kişiden kişiye göre değişen bir miktardır. Ee, şöyle bir formül verebilirim aslında. Yani hesaplaması ve kişinin kendine göre, e, su miktarını ayarlaması çok daha kolay olacaktır. Kilo başına otuz mililitreyi çarptığımız zaman günlük su tüketim miktarımızı belirlemiş oluyoruz. Ama şöyle ki kış aylarında otuz diyoruz ama yaz aylarında havanın değişiminden dolayı, sıcaklığın değişiminden dolayı kırkla çarpılması çok daha doğru olmuş olacaktır.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım. Efendim, bizler sizlerle beraber çok kıymetli bilgiler öğrendik ve dilimizin döndüğünce sizlere aktarmaya çalıştık. Sürçülisan ettiysek affola, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Seyirde kalın, hoşça kalın.